Merhaba, nasılsınız görüşmeyeli? Vallahi ben iyiyim, fena değil. Şimdi ben size geçen videoda Hanzo ile ilgili bir konuşacağım demiştim. Aslında çok da bir şey yok Hanzo ile ilgili konuşacak. Onun böyle kafasında çekmeden evvel şüphe duyduğu, çeksem mi çekmesem mi dediği filmlerin başında Hanzo geliyor. Çünkü Kemal konuşmuyor Hanzo filminde. Seyirci onun konuşmasını sevdiği için Kemal bundan çok çekindi. Ama Yahya Kılıç yapımcısı, Yahya Kılıç'ın ısrarları üzerine bu filmi çekmeye karar verdi. Şimdi çok bazı yorumları okudum da kötü filmlerden diyor. Kötü film demeyelim onlara. Çünkü onlarda da bir emek var, bir şey var, bir denemedir o. Bakalım nasıl olacak diye tutmadı. Yani diğer tutmadı derken diğer filmleri kadar gişe hasılatı olmadı. Ama Kemal de bunu bir denemiş oldu. Yani oyuncunun da bu hakkıdır, değil mi? Bence de. Evet, şimdi Kemal'in biliyorsunuz o sakallı halleri. Zaten bir daha da sakal bırakmadı ondan sonra. Emel Sayın'a bile gitmişiz. Gezmelere. Bunları göstermiştim daha evvel ben size. Tekrar bakarız. Sakal pek yakıştı. Sakal Kemal'e. Evet. Hanzo filmi böyle bir yani anı olarak kaldı diyelim. Çünkü oyuncu her seferinde de iyi koku alamayabilir ve denemek isteyebilir. Bunu da Kemal yaptı, tekrar söylüyorum. Bunları biliyorsunuz, bakın bir Hanzo geçti Beyoğlu'ndan. Enteresan da aslında, ben sevdim. Sevdim. Şimdi esas ben size Kemal'in çok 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 önemli, hiçbir yerde bulamayacağımız, göremeyeceğimiz bir tiyatro arşivinden bahsetmek istiyorum. Kemal bu işe tiyatroyla başladı biliyorsunuz. Daha meşhur olmadan, meşhur olmayı hayal bile edemeden hazırladığı bir arşiv. Bu benim tüylerimi diken diken ediyor. Hakikaten bir insan bu kadar detaycı, bu kadar kendiyle ilgili her şeye değer veren, önem veren bir arşivi bu kadar sene muhafaza edemez diye düşünüyorum. O muhafaza etti. Tabii ki biz de ettik. Çünkü onun çok değer verdiği her şey, bizim de çok değer verdiğimiz her şey. Eminim sizler de buna çok değer vereceksiniz. Belki bunlar da öyle komik anekdotlar olmayabilir ama Kemal Sunal'ın kendine verdiği değeri göreceğiz. İşine verdiği önemi göreceğiz burada. Zaten boşuna Kemal Sunal olunmuyor, değil mi? İlk günden itibaren sakalları, bıyıkları, onları da sonra, bundan sonraki videoda da onları göstereceğim. Tiyatroya başladığı günden itibaren elinde ne varsa hepsini saklamış.
Bunlar, bakın bunları sonra size büyük büyük kocaman kocaman göstereceğim. Kemal'e gelen tekstler, oyun için. Bakın bu bir başka oyun. Sonra burada diğer bir oyun. Onların hepsini tek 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 saklamış. Çok seviyordu bu işi. Yani arşivciliği. Çünkü Kemal'i Kemal yapan şeyler buralardan başlamış. Yar bana bir eğlence. Ay, bu benim Kemal'le tanışıp her gece izlediğim oyun. İlk tanıştığımız sene oynadığı oyun. Her gece izledim. Her gece de başka bir keyif aldım. Burada da işte Ayşen Gruda Zeynep Tedü ile olan arkadaşlığım burada pekişti bu oyunda. Evet, çok güzel bir oyundu. Ama maalesef onun diğerleri gibi videosu yok. Belki de ondan sonra hemen bu videoya alma, kayıt yapma işi başladı. Ama maalesef Yar Bana Bir Eğlence yok. Ne diyor bakayım? Pederim fıtıktan muzdaripti. Geçirdi inşallah nekaat devrinde filan diye bir konuşmalar geçiyor. Acaba bunlar kimler? GK diyor. Kim burada? FK, H, GK, FK kim bunlar acaba? Tarif Naime. Taraf Naime. İyi seyir. Sizin hakkınız asıl. İyi oynayan kazanır değil mi efendim? İşte bu tiyatro eserinden Kemal'in el yazısıyla yazdığı bir anekdot. Yani belki de bir tirat onun konuştuğu. Bakın bunun üzerinde de düzeltmeler yapmış. Kendi çok enteresan ya. Bunlar böyle dokundukça ben tüylerim ürperiyor. Artık bu Kemal Sunal benim eşimlikten çıktı. Bir oyuncunun ilk günden itibaren ne kadar zarif bir şekilde çalıştığını gösteriyor. Yazıyı bozmadan buralara notlar almış bakın. Ne kadar güzel değil mi? Burada da Dev Aynası diye bir oyunun görüyorsunuz. Çok enteresan. Bakın bunlar yine o oyundan. Bakın buraya Kemal Sunal ne kadar notlar almış. Ne yapacağına demek ki çok güzel çalışmış. Bakar mısınız? Ne bu yazıyor? Dün bugünün şarkısı bu. Bir düne bak, bir bugüne, hey gidi günler hey. Az gittik, uz gittik, bir de döndük baktık ki olduğumuz yerdeyiz diyor. Çok komik. Aa evet, dün bugün diye bu Deve Kuşu Kabare'nin oyununun şeyi. Bunu sonra göstereceğim. Of yani nasıl bunlara bakmak, valla ter içindeyim çocuklar. Bilmiyorum siz de etkilendiniz mi? Bunları ben ne zamandır görmüyordum. Ama bunları size göstermem lazım. Bunları sizinle paylaşmam lazım. Siz Kemal'e yaşarken de öldükten sonra da Çok kalben bağlı dostlarısınız, sevenlerisiniz. O da eminim ki buna layık olmuştur. Evet, bunda da başka bir oyun yine Kemal Sunal'a gelmiş. Bakın yazmışlar. Kemal Sunal'a verilecek olan. Aa, Viyana. Viyana kapıları dün bugün. Yine dün bugün de Viyana kapılarına gidiyorlar diye. Hatırlar mısınız Deve Kuşu Tiyatrosu'nda? Bu da onun bir iki sayfa işte özeti diyelim size. Evet, şimdi tiyatro günlerinden bahsetmişken şuna biraz okuyalım mı? Bakın Kemal bunu herhalde birine yazdı, bir yere yazdı. CV gibi yani. Biraz okumaya çalışayım. Akşam Gazetesi'nin düzenlediği liseler arası tiyatro yarışmasında ben en iyi karakter oyuncusu seçildim. Beni böyle taktuk yapıyorum ama çünkü bazen yazıyı okuyamıyorum. Çok özür diliyorum hepinizden. İstanbul'da doğdum. Değişik amatör topluluklarla çalıştım. 1966 yılında kent oyuncularına girerek profesyonel oldum. Burada Fadik Kız, Deli İbrahim piyeslerinde oynadım. Şimdi burada Yıldız Kenter ne anlatıyordu biliyor musunuz? Şimdi oyunun bir yerinde diyor Yıldız Hanım, Kemal sahnede duracak. Nerede o? Bakayım, bir tane resim olacak orada. Ama Kemal sahneye çıkar çıkmaz seyircide bir kıkırdama oluyor. Bir gülüşme başlıyor. Ondan sonra niye böyle oluyor diye baktığımda Kemal düz duruyor. Acaba hani bazı oyuncular rol çalar, sahnede bir şeyler yaparlar, öyle bir şey mi yapıyor? Hem de Kemal'i sınıyor tabii o sırada. Böyle kenardan bakıyorum, Kemal düz duruyor ama sahnede o öyle durduğu halde seyirciler gülmekten yerlere yatıyor. Yani Kemal'i gören gülüyor dedi. Sonra başka oyunda yine öyle Kemal çıkıyor sahnede dimdik duruyor, dümdüz bakıyor ama yine seyirci gülmekten kendini alamıyor. Bu çocukta bir iş var dedim diyor Yıldız Kenter. Rahmetli analım onu da, saygıdeğer büyük oyuncu Yıldız Kenter'i. Sonra Deli İbrahim piyeslerinde oynamış. Pendik Tiyatrosu'nun kuruluşuna katılarak Şarkıcı Kız'da oynadım. Şarkıcı Kız'da Pendik Tiyatrosu'nun resmi yok. Ondan sonra Ayfer Feray Tiyatrosu'nda oynamış. Bakın, Menekşeler Fırında, Aman Paşa Çok Yaşa piyeslerinde oynadım diyor. Ayfer Feray Tiyatrosu. Ayfer Feray'ı tanıyorsunuz değil mi? Çok iyi bir oyuncuydu. Burada hatta kardeşi Günfer Feray da var. O biraz daha fazla filmlerde. Burada bakın kimler var biliyor musunuz? Kemal en başta görünüyor. Bu tanıyamadım, üzgünüm. Ajdan Aktuğ var, Bülent Kayabaş var. Bunu da tanıyamadım maalesef bunları. Günfer Feray, Ayfer Feray'ın kardeşi Ayfer Feray ve Mete İnselel.
Ne kadar eski bir resim ama ne kadar değerli bir resim, değil mi? Bunu da böyle koyalım. Sonra devam edelim. Daha sonra Ulvi Uraz Tiyatrosu'na geçtim. Burada Hababam Sınıfı, Gözlerimi Kaparım Vazifemi Yaparım, Yalova Kaymakamı, Masalar, Nina, Hamhum Şaralop, Murtaza oyunlarında rol aldım diyor. Şimdi Kemal çok enteresan, bu kadar tiyatro hayatında Ulvi Uraz'dan bahsettiği zaman gözleri dolardı. Yani ağlamaklı olurdu. Ona değişik bir bağlılığı vardı. Çünkü onu bir idol herhalde olarak gördü. Yani çok değerli bir oyuncu tabii elbette. Mesela bakın işte burada Kemal. Bunları bilemiyorum kim olduğunu maalesef. Şu herhalde Yavuz Şeker, Ulvi Uraz, Ercan Yazgan. Tanıyorsunuz değil mi? Ercan Yazgan'ı da yeni kaybettik maalesef. Böyle Ulvi Uraz'dan bir fotoğraf. Buna bakıp doğru söyleyeceğim size. Şemsi İnkaya, Kemal, Ulvi Uraz. O dönemden fotoğrafları. Çok değerliydi o fotoğrafları Kemal için. Burada bakın Şener Kökkaya ve Kemal. Yine Kemal'in bir rolden fotoğrafı. Kaldıralım. Evet, bakın yine bu arkadaşımızı hatırlayamadım ben. Ajdan Aktu, Kemal, Bülent Kayabaş. Ne kadar gençlermiş değil mi? Ulvi Uraz Tiyatrosu'ndan bunlar. Burada da Kemal yine Bahriyeli olmuş. Hangi oyun bilemiyorum bunları. Bunların altına yazmamız lazımdı ama işte böyle olacağını hiç bilmiyorduk bu işlerin. Evet, bu da yine Kemal. Biliyor musunuz bu gözlük? Bunları size göstereceğim sonra. Bu gözlük duruyor Kemal'in. Çok severdi onu. Oy, Şemsi İnkaya'yla bir oyunda yine Kemal. Bu bıyıkları da sevmiş galiba değil mi? Evet. Bakın yine Kemal Ulvi Uraz Tiyatrosu'nda. Çok enteresan ya. Nasıl güzel anlatırdı ve Zeki Alasya ne anlattı biliyor musunuz bize? Ulvi Uraz öldüğünde bir arabada işte Metin Akpınar, Zeki Alasya, Kemal, belki de Ahmet Gülhan bilmiyorum, bir kişi daha işte defnettikten sonra arabaya binmişler. Dönüyorlar şehre doğru. Dönerken Zeki Alasya diyor ki birimiz bir türkü arkadan birisi başladı diyor. Ondan sonra ben katıldım, Kemal katıldı. Hepimiz ağlayarak bir türkü söyledik diyor.
Onun için Kemal'i de anarken biz hep türkülerle anıyoruz. Çünkü Kemal hep demiş ki beni de böyle bir anan olsa, böyle ağlayarak, çırpınarak değil de benim sevdiğim türküleri söyleyerek beni ansalar diye söylemiş orada. Zeki Alasya bunu bana söylemişti. Ondan sonra tabii biz böyle bunu yapamadık, beceremedik de o ilk günlerde. Sonradan belki bir anma gecesi olduğunda ondan da bahsedeceğim ileride. Bunları bahsedeceğim diyorum da söz olarak almayın. Kesinlikle bahsedeceğim ama bir gün. Yani hemen ertesi videoda paylaşmayabilirim. Ama bunlar sırada hepsi, merak etmeyin. Kemal'in o işte sevdiği türkü, yani Ulvi Uraz'ı defnettikten sonraki eve giderlerken söyledikleri türkü. Evlerine gide de gele usandım yer yer usandım yer yer usandım. El kızını ben kendime yar sandım yar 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 sandım yar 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 sandım. Yüreğime hançer de soktu gül sandım yar yar gül sandım yar yar gül sandım. Kemal ara ara bunu söylerdi. Yani o gün demek ki Ulvi Uraz'ı hep anmak istedi. Hep de çok sevdi. Hepsinin mekanı cennet olsun diyelim. Of, ondan sonra geliyoruz buraya. Bakalım. Şey bittikten sonra en son Deve Kuşu Kabare yazmış. Burada bu bitmiş. En son Deve Kuşu Kabare'de de güzel oyunlarda yer aldı. Bakın Zeki Alasya, Ayşen Gruda, Metin Akpınar, Kemal Sunal, Bilge Şen ve Ahmet Gülhan. Bir oyunda böyle kadro. Çok şekerdi ya. Of ya. Bu çok güzel bu oyunlar ve bir daha Deve Kuşu Kabare gibi bir tiyatro herhalde olmaz. Kemal Sunal ve Metin Akpınar birlikte. Ay ne geldi bakın bakın bakın. Benim Kemal'i görüp aşık olduğum sahne bu işte. O da bana aşık olmuştu. Eminim. Çok seviyordu beni. Ben de onu çok sevdim. Ama bakın ne güzel. Burada oturuyor. Daha önce bahsetmiştim. Bir parkta havuza giriyor gece. Havuza giriyor. Ondan sonra tabii üşüyor. Üstündekileri çıkarıyor kurusun diye. O sırada parkın bekçisi Ahmet Gülhan geliyor. Ve buna söyleniyor. İşte burada yasak, havuza girmek yasak, ayrıca tehlikeli filan. O arada Kemal de onu da dinliyor. Elinde de bu eşyaları böyle kala kalıyor, dinliyor. Ve de üzülüyor tabii böyle bir hata yaptığı için. Ben de en ön sıradan oyunu seyrediyordum. Kemal'in de repliği yok ya, konuşması. Böyle biz göz göze öyle güzel bakıştık ki ay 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 ay. Annem beni dürtmese ben daha bakardım. Çünkü bayağı uzun bir konuşması vardı Ahmet Gülhan'ın ve Kemal'in de hiç sözü yoktu Allah'tan. Ya böyle oldu. Orada biz birbirimize işte Aşık olduk. <laughs> Orada sonradan da biz başka bir toplantıda karşılaşınca sanki 100 yıldır tanışıyormuşuz gibi merhaba dedik birbirimize. Vallahi bak kısmet işte. Nereden nereye? Bu kim? Bunu tanıyor. Ha, Metin. Şimdi bu da yine Deve Kuşu Kabare'den. Bakın Ahmet Gülhan, Oya Alasya, o zamanki Zeki Alasya'nın eşi. Metin Akpınar, Kemal Sunal. Gördünüz mü? Zeki Alasya. Çok güzel günlerdi. Ben bunların sonuna yetiştim ama güzel bir yerinden yetiştim. Arkadaşlar, sürenin sonuna geldik ama videoların sonuna gelmedik. Daha Kemal'in bu tiyatrolardaki seyirciye dağıtılan programlarda ve kimlikleri hakkında bilgi vereceğim. Sonraki videoda görüşürüz. Tamam mı?